Yusuf'un Züleyha'dan kaçışı gibi kaçıyorum senden. Masum sevdamı kirletmeden geri alıyorum senden. Yüz çevirdim sevdaya değer vermeyen herkesten. Vefanın kadir kıymetin olmadığı her yüreğe sırtımı döndüm. Zahirine aldandım, yüreğimi perişan eyledim. Batinini görünce aklımı perişan eyledim. Yıkılıyorken sevdamın haysiyeti, kendimi kahreyledim. Masum sevdam ağır geldi bütün harflere. Duygularımı anlatacak harfler adeta birer mefta. Gönül hanemde yaşıyorken ben yalnız, yalancı mürekkebi olmayacaktın yürek dilimin. Susmak çare midir? Ya da isyan etmek doğru olan mıdır? Yüreğimde kıyametler koparken hangi söz dindirir göğsümdeki fırtınaları? Deli bir fırtınada duran bir ağaç gibiyim. Kırık, dökük bütün dallarım. Yapraklarım savrulup gitmiş, ne hayal ne umudum kalmış. Öldürmeyen acı güçlendirir insanı. Doğacağım yeniden amansız acıların içinden. Kaçıyorum Yusuf'un Züleyha'dan kaçışı gibi, senden geçerek kendime geleceğim. Kaçıyorum Yusuf'un Züleyha'dan kaçışı gibi, senden geçerek kendime geleceğim. Senden geçerek kendime geleceğim.